Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Mermaid Deniz Kızları diye bir oyun oynayacağız. Ve buradan saç alacağız. Bir de deniz kızına da dönüşebiliyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi ben buradan bir deniz kızı olacağım. Bir deniz kızı seçeceğim. Böyle. Ve şimdi suya girip suda eğleneceğiz arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar ama bu benden çalmış. Tamam arkadaşlar. O orada ne yapıyor bakayım. Tamam arkadaşlar. Havalanmaya çalışıyor ama havalanamıyor. Arkadaşlar şimdi yukarı gidip yukarıda ne var bakacağım. Sizler de bakmamı istiyorsanız like'ları atın ve abonelerin <laughs> söyleyemedim ya. Tamam arkadaşlar, yukarı gitmeye çalışıyorum ama gidemiyorum. Arkadaşlar gidiyorum ama gidemiyorum. Gidiyorum ama gidemiyorum. Gitmeye çalışıyorum. Bir de arkadaşlar W ve o zıplama tuşuna basarsanız daha kolay gelirsiniz. Ben yapıyorum şu anda. Tamam arkadaşlar. Geldik. Oh. Burada deniz kızılar var arkadaşlar. Dalmışım ya. Neyse. Deniz kızının yanına gideyim. Ha, bu deniz erkeği galiba. <laughs> Yüzü bile yok. Arkadaşlar deniz kızı arıyorum. Ama deniz kızı olunca boyumuz uzun oluyor. Ya kuyruğunu bana çarptırmasana da. Neyse arkadaşlar. Bizim kemankeşimiz ya da oyuncu Defne'miz kuyruğunu bize çarptırıyor.
Arkadaşlar dağın üzerine çıkacağım. İnşallah yürüyebilirim. Yürüyemiyorum arkadaşlar. Olmuyor. Aşağı inelim bakalım. Arkadaşlar şimdi ben deniz kızı oldum. O yüzden burada kalacağım. Aşağı inelim. Arkadaşlar yukarıda bir gemi mi var? Bir kara galiba. Oo. Arkadaşlar bir yer bulduk. Gizli bir yer. Şuradan gideyim oraya doğru. Ama deniz kızlar gerçek değil arkadaşlar. Aslında gerçek de ama onlar fok balığı. Vay çok güzel. Ne güzel değil ya. Arkadaşlar burada bir deniz kızı arkadaş var. Onun yanına gidiyorum. Merhaba arkadaş. Aa, arkadaşlar bunca yıl yani buraya kadar mı yüzmüştüm? Boşuna. Neyse arkadaşlar hızlı yüzebiliyoruz yani. Arkadaşlar yanlış yere yüzmüşüm. Böyle de gidebiliriz arkadaşlar. Ama burada neden çimen var, çimen var anlamadım. Burada daha fazla var, burada daha az var. Ama neden çimen var anlamadım arkadaşlar. Neyse devam edelim. Burada deniz kızları, iki deniz kızları top oynuyor galiba. <sighs> Neyse. Tamam arkadaşlar. Ben de o deniz kızlarıyla oynayacağım arkadaşlar. Aa, saçına bakın. İğrenç. Arkadaşlar neden bu yukarı gidiyor anlamadım. Ama güzel de yüzüyor yani. We are not to have people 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 people. Arkadaşlar burası ne alakası? Neden buraya geldik arkadaşlar? Bir fikriniz var mı? Ama arkadaşlar buraya girince güzel bir şey göreceğiz ama giremiyoruz arkadaşlar. Neyse devam edelim ve buraya girelim bakalım.
Koca deniz kabuğu. Nerede? Arkadaşlar yoksa buraya mı gidecektim? Evet arkadaşlar, buraya gidecektim. Ya da bu tarafa arkadaşlar. Ama bu videoda bu kadar olsun. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.